Aşağıdaki tabloda A B C tam sayılarının çarpımının tek ya da çift olduğu gösteriliyor. Mesela A ile B'yi çarptığımızda burası tek oluyormuş. A çarpı B eşittir tek. Sonra A ile C'yi çarptığımız zaman çift oluyor. Bakın her ikisinde de A var. Dolayısıyla A'mız çift olamaz. Buradaki belirleyici olan C'dir. C'miz çifttir. A hakkında da çarpımları tek olduğu için A tektir, B tektir diyebiliriz. Buna göre hangisi tek sayıdır? Tek olanlara bir, C'ye de çift olduğu için iki diyebiliriz. Dolayısıyla bir artı bir iki. Birincisi tek değildir. C'miz iki idi. ikinin karesi dört. Bu da değil. A ve B'ye bir dedik. birden bir çıkarırsak sıfır. sıfırın küpü de sıfırdır. D şıkkına bakalım. birin karesi artı iki. Bu da bir artı ikiden üçtür. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. X, Y sayıları çift sayılardır. Buna göre hangisi kesinlikle çift sayıdır? Şimdi burada x sayısına iki, y sayısına iki değerini verdiğimizi düşünelim. iki bölü iki birdir. iki bölü iki birdir. Bakın bunlar direkt elendi. Buraya iki artı iki yazarsak dört bölü dörtten birdir. Bu da gitti. Yine bu şekilde iki artı iki dört, ikiye böldük iki çıktı. Peki burada y'yi sıfır değerini x'e iki değerini verdiğimizi düşünürsek sıfır artı iki ikidir. ikiye bölersek bir olur. Bu şekilde cevabımız E şıkkı. Peki değer vermeden nasıl yaparız? X sayısı çift bir tam sayıdır. Burası iki a, y sayısına da iki b diyelim. E şıkkında yerine yazdığımızda iki a çarpı iki b bölü iki olacaktır. İkiler sadeleşirse iki çarpı a ve b gibi tam sayılar olacak. Dolayısıyla burası daima ikinin bir katıdır. Yani tek sayıdır. Cevabımız bu şekilde. Yine E şıkkı çıkar. X, Y, Z birer negatif tam sayıdır. Buradaki y'miz ikinin bir katıdır. Çünkü burada bir iki var. Y sayısı ikinin katı. Benzer şekilde buradaki y sayısı da beşin katı. Dolayısıyla hem ikinin hem de beşin ortak katı olan bir sayımız var. Ortak katımız ondur ancak burada negatif dediği için biz y yerine eksi on alabiliriz. Şimdi yerine yazalım. iki x eşittir üç çarpı eksi on, o da eşittir eksi otuz. Her iki tarafı ikiye bölerseniz x değerimiz buradan ne gelecek? Eksi on beş gelir. Y yerine eksi on yazarsak beş z eşittir yedi çarpı eksi on. Buradan da sadeleşirse z'miz eksi on dört. Bu x, y, z değerlerine göre hangisi daima çifttir? X'i eksi on beş bulduk. Bu tektir, bu gitti. X yerine eksi on beş, y yerine eksi on yazarsak eksi yirmi beş yapar. B de gitti.
X'e eksi on beş, Z'ye eksi on dört dedik. Toplarsak bu da eksi yirmi dokuz. D şıkkına bakın. D şıkkını eksi on dört bulduk zaten. Eksi on dört çifttir. Cevabımız D şıkkı. Bu işlemde öncelikle parantez içini bir bulalım. Parantez içinde çarpma ve çıkarmalar var. İşlem önceliğimiz daima çarpmada. Eksi ile eksiyi çarptık. Artı on iki. dört ile beş çarptık. yirmi. İçeriği düzenlersek on ikiden yirmi çıktı. Eksi sekiz üzeri n. Bu sayımız pozitif bir tam sayı. Negatif bir sayının üssü çift olduğu zaman sonuçta pozitif bir değere ulaşırız. N'miz çifttir. Yani beş ve on üç gibi tek sayıları eleyebiliriz. Peki üç tane çift kaldı. Eksi sekiz üzeri eksi on iki pozitif bir tam sayı olabilir mi? Pozitif olabilir ancak bu şekilde sekiz üzeri eksi on iki gibi bir sayı tam sayı değildir. Yani burası bir bölü sekiz üzeri on iki gibi bir sayı. Dolayısıyla üzerimiz negatif olduğunda bunları da alamıyorum. Eksi on ile eksi on iki gitti. Cevabımız D şıkkı. A sayısı B'den, B C'den, C de D'den küçüktür. A ile B negatif sayılar, C ile D de pozitif. Buna göre hangisi negatiftir? A sayısına eksi iki, B sayısına eksi bir, C'ye bir, D'ye de iki verebiliriz. O zaman A şıkkı eksi bir ile eksi ikiyi topluyorum. Eksi üç bölü eksi ikiden eksiler birbirini götürür. Pozitif. D sayısı iki, C sayısı bir dersek bir de pozitiftir. B eksi D eksi bir eksi iki, C eksi D de bir eksi ikidir. Burası da o zaman eksi üç bölü eksi birden yine eksiler birbirini götürdü. Pozitif. D şıkkına bakalım. A'mız eksi iki, D'miz iki. C'miz bir, B'miz de eksi bir. Dolayısıyla eksi dört bölü buradaki eksiler artı olur. ikiye bölersek eksi ikidir. Eksi iki negatif olduğu için aradığımız cevap D şıkkı. A tek, B de çift sayılardır. Yani A yerine bir yazalım. B yerine de iki yazalım. Dolayısıyla burası bir artı ikiden üçtür. Eksili sayıların tek kuvvetleri eksili, çift kuvvetleri de artılı olduğu için eksi artı eksi şeklindedir. Cevabımız yine D şıkkı. İki sayının çarpımı tek olduğuna göre ikisi de tektir. Yani üç A artı bir sayısı tektir. biri diğer tarafa atarsak üç A çift sayıdır. A bir tam sayı olduğuna göre üç kere iki altı gibi düşünürsek A'mız çift bir sayıdır. Sonrasında beş B artı iki de tek olacak. ikiyi diğer tarafa atarsanız beş B'miz tek bir sayı olmalı. beş kere bir beş gibi, yani B sayısı da buradan yine tek bir sayıdır.
Buna göre hangisi çifttir? B'miz tektir. Dolayısıyla bu gitti. A'mız çift, B'miz tektir. Burası da tek oldu. B'miz tektir. Teke iki eklersek yine tek olur. D şıkkına bakalım. A'mız çift dedik. iki artı iki gibi bir durum var. dört çifttir. Cevabımız D şıkkı. Bu türlü sorularda A kare gibi üssü iki, dört, altı, sekiz olan sayılara öncelikle bakacağız. Çünkü bir sayının karesi ya sıfırdır ya da sıfırdan büyüktür. Eksili bir değer alamaz. Dolayısıyla A kare sayısı burada artılı bir sayı. B ile çarpınca sonuçta yine pozitif bir değer olmuş. Dolayısıyla B sayısı da artılı yani pozitif bir değer. Sonrasında B'nin olduğu yerlere devam ediyoruz. Artı ile C'yi çarpıyoruz. Sonuçta sıfırdan büyük. Yine artı olmuş. Dolayısıyla C'miz de artı. C artı olduğuna göre C üzeri beş burada yine artıdır. A üzeri üçü A'yı bilmediğimiz için A küp diyelim. Çarpı artı eşittir sıfırdan küçük olmuş. Artı ile eksinin çarpımı eksidir. Dolayısıyla A küp negatif bir sayıdır. A da buradan eksili bir sayı. Çünkü eksili sayıların üç gibi tek kuvvetleri eksi olacaktır. Yani cevabımız eksi artı artıdır. E şıkkıdır. A B birer tam sayıdır. Bu toplam bir tek sayıdır. Buna göre hangileri doğru? Üstündeki iki ve dörtleri dikkate almamıza gerek yok burada arkadaşlar. A artı bir artı B artı birimiz tek sayı. Bu bir artı bir ikidir. Dolayısıyla A artı B artı ikimiz tek sayı. Tekle çifti toplarsak tek yapar. Yani A ile B'nin toplamı tek olmalı. Burası iki, diğeri de bir olabilir. Dolayısıyla A eksi B'yi sorarsa yine iki eksi bir gibi düşünüp yine tek bir değer diyebiliriz. Ancak A çifttir ya da tektir diye kesin bir bilgi yok. Birinci ifade yanlış. Dolayısıyla az önce söylediğimiz gibi ikinci ifademiz doğru. Birisi tek, birisi çift olduğu için iki çarpı bir ya da bir çarpı iki gibi bir durum var. Çarpımı kesinlikle çifttir. Dolayısıyla her zaman doğru diyebileceğimiz şık B şıkkı. A kare sayısı A'dan küçük olduğuna göre A sayısı sıfır ile bir arasında bir değerdir. Yani A sayısına bir bölü iki verdiğinizde bir bölü dört, bir bölü ikiden daha küçük bir değer. Sonrasında A artı B sıfırdan küçük diyor. A'ya bir bölü iki verdiğimizi düşünürsek bir bölü iki artı B sıfırdan küçüktür. Yani B'miz bir bölü ikiyi diğer tarafa atarsak eksi bir bölü ikiden küçük. Yani B'ler negatif, A'lar pozitif. Peki C'ye bakalım. Eksi ile neyi çarparsam sıfırdan küçük yani eksi olur. Tabii ki eksi ile artının çarpımı eksi olduğu için C'ye de pozitif diyoruz. Artı eksi artı cevabımız D şıkkı.
İki sayının çarpımı sıfırdan küçükse A pozitif, B negatif olabilir ya da tam tersi. Burası artı, burası eksi ya da eksiye artı. E, A ile C'nin toplamı sıfır. Birisi iki ise diğeri eksi iki gibi. Yani A ile C'nin işaretleri birbirinin tersi. Ve burada A'ya artı dersek C eksi olmalı. A'ya eksi dersek C artı olmalı. B artı C sıfırdan küçüktür diyor. Bakın B ve C her ikisi de ya eksiye eksi olmuş ya da artıya artı olmuş. Dolayısıyla ikisi de artı olsa sonuçta toplamımız sıfırdan küçük olamaz. Sıfırdan büyük olur. Dolayısıyla B'miz de negatif, C'miz de negatif. Yani buradaki ilk durum geçerli. A artı, B eksi, C de eksi. Cevabımız D şıkkı. X, Y, Z birer tam sayıdır. Bu çarpımdan Z'yi çıkarırsak sonuç tekmiş. X sayısı tekse X'e bir verelim. bir çarpı Y eksi Z'miz eşittir tek. bir kere Y y'dir. Dolayısıyla Y eksi Z'miz tek sayıdır. Mesela burada birisi ikiye, diğeri bir olabilir. Yani biri tek, biri çift. Dolayısıyla buradaki Y artı Z'miz de ikiye bir ya da bire iki derseniz toplamımız üç gibi bir tek sayı olur. Birinci ifade doğru. Yani bu ikisini eledik. Y'miz çiftse, burada Y çift olduğuna göre X ile çift bir sayıyı çarptığımda çift olacaktır. Çift bir sayıdan Z'yi çıkarmışız ve sonuç soruya göre tek olmuş. E, çiftten teki çıkarırsak ne olur? Sonuç tek olacaktır. Z sayısı tektir. Burada Z değil de X artı Z e, tek sayıdır demiş. Biz X hakkında bir bilgi sahibi olmadığımız için burada net bir şekilde konuşamayız. Dolayısıyla ikinci de her zaman doğrudur diyemeyiz. Peki Z çiftse? Bu ifadede x çarpı y eksi çift bir sayının çıkardığımız zaman sonuç tek oluyor demişti. Dolayısıyla x, y buradan tek bir sayı olmalı. Tekten çift çıktığı zaman tek kalır. İkisinin çarpımı tek olduğuna göre x tek, y de tektir. Bize burada toplamından bahsetmiş. Yani bir ile biri topladığımız zaman ne yapar? iki yapacaktır. Dolayısıyla cevabımız burada çifttir. Üçüncü ifade de doğru. Cevap şıkkımız burada D şıkkı. Burada üç tane farklı sayıdan bahsetmiş. A, B, C doğal sayılarımız. Şöyle bir tablo yapalım. A tekse B ve C'nin her ikisi de çifttir diyor. A çiftse B de çifttir. B ve C'den en az biri tek sayıdır. Yani üç durum var. İkisi de tek olabilir. Biri tek, diğeri çift olabilir. Biri çift, diğeri de tek olabilir. Burayı incelemiş olduk.
A tek sayıysa B ve C'nin ikisi çifttir diyor. Bakın ikisinin de çift olduğu durum burada gördüğümüz gibi yok. Dolayısıyla A sayısı tek bir sayı olamaz. A sayısı her durumda çift bir sayı olmalı. İkinci duruma bakarsanız A çiftse B de çifttir diyor. A ve B'nin ikisinin de çift olduğu bir durumu inceliyoruz. Bu da sadece en alttaki çift çift tek durumu. Yani hangisi çifttir? A çifttir. Gördüğümüz gibi B de çifttir. O zaman cevabımız D şıkkı. on sekiz tane tam sayımız var. İçerideki tam sayıların çarpımı çifttir. Sonrasında içerideki iki tane tam sayıyı çarparsak dışarıda buna teğet olan yeşil dairenin içerisine o sayıyı yazarız diyor. Dışta bulunan çemberler içerisindeki sayılardan en çok kaç tanesi tektir? Teklerin çok olmasını istiyorsak çiftlerin az olmasını istiyoruz. Şimdi çarpımları bunların çift olduğuna göre burada bir tanesi en azından ne olması gerekir? Çift olacak. Hepsi çift olursa tek sayıların adeti en çok değil de en az olur. Dolayısıyla biz içerideki turunculardan bir tanesini çift yapalım. Buradaki sayımız çift, diğerleri de tek olduğunu düşünelim. Dolayısıyla tekle çiftin çarpımı çifttir. Burada da tekle çiftin çarpımı yine çifttir. Yani bakın dışarıda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz daire vardı. Bu iki tanesi çifttir. Geriye kalanların da yedi tanesi tek sayıdır. Cevabımız C şıkkı.